Let me.
Hepinize merhaba. Discord sunucumuz açılmıştır. Discord sunucumuza sizi bekliyoruz. Discord sunucumuza girmek ücretsizdir. Discord sunucusunda video duyurularını takip edebilirsiniz. Ya da istediğiniz gibi e, konuşabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Fotoğraflar paylaşıp birbirinize yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir fotoğrafı paylaşabilirsiniz. Ama yanlış bir fotoğraf paylaşılırsa anında banlanacaktır. Ve ve size belirli takma adla belirli kişilikler verilecektir. O sizin nasıl oynadığınıza bağlıdır. Ve başka Skywars sunucuları olacaktır. iki ve iki, dört ve dört gibi. Egg Wars sunucuları da olacaktır. iki ve iki, dört ve dört gibi. Bed Wars, sonra açlık oyunları, Speed Builders, Build Battle, ondan sonra saklambaç, katil kim gibi bazı sunucularımız olacaktır. Sonra moda, e, moda özel odalar olacak tabii ki de. Toplantı, mod, sohbet gibi. V I P'ye özel odalar da olacak. V I P, e, V I P'ye özel bazı sunucular da olacak. Daha demin anlattıklarım gibi. Sonra sohbet odaları olacak. yirmi kişilik olması gerekiyor. Sonra video için özel odalar da olacak. Orada sizle birlikte video çekebileceğiz. Ondan sonra belirli roller olacak tabii ki de. Ve özellikle ve özellikle video davetlisi diye bir video davetlisi diye bir rol olacak. O video davetlisinden siz de benim çektiğim videolarda sesle katılabileceksiniz. Ve isteyene özeldir bu. İsteyen kişilerle video çekebilme olanağınız var. Evet arkadaşlar, Discord'umuz bu kadardı. İsteyen katılabilir, istemeyen katılmayabilir. Yani ücretsiz de kesinlikle, hiçbir şekilde V I P'ye falan da para alınmaz. V I P nasıl olacak? Ee, bir ya da iki hafta boyunca e, Discord'umuzda bayağı bir çevrim içi görürsem birisini, onu V I P yapacağım. O da bir haftalığına olacak. V I P'ye özel işte video da çekebilirim. Videoya da katılabilir. Ya da videoyu herkesten önce de görebilir. İlk o izleyebilir. İşte video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bir dahaki, e, bir dahaki duyurularda da görüşürüz.